Evet, bu videoda oran konusunu öğreneceğiz. Hazırsanız dersimize geçebiliriz. Şimdi oran dediğimiz kavramın ne olduğunu hızlıca öğrenelim. İki farklı çokluğun bölünerek birbirleriyle karşılaştırılmasına ben oran diyorum. A sayısı olsun, bir de B sayısı olsun. Ben bu A sayısını B sayısına böldüğümde yapmış olduğum işlemin adı oran oluyor. Bu şekilde yapabilirim. Bu şekilde araya bir slash koyarak yapabilirim veya bu şekilde en fazla karşımıza çıkacak şekli budur. Böyle bir karşılaştırma yapabilirim. A sayım üç olsun, B sayım beş olsun. üçü beşe oranlamak istedim. Yani üç ile beşi karşılaştırmak istedim. üç bölü beş yapıyorum. Ya da bu şekilde üç bölü beş yapabilirim. Ya da araya bir slash koyarak yapabilirim. Ama en fazla karşımıza bu şekilde çıkacaktır. Şimdi burada aslında soru üzerinden giden bir konu olduğu için konu anlatım kısmında fazla bir şey yok. Çok fazla soru görmemiz gerekiyor. Bakın burada bir kareli parsel verilmiş. Boyalı alanın boyalı olmayan alana oran demiş. Bak, boyalı alan kaç tane? bir, iki, üç. E, üç tane. O zaman boyalı alanımız üç. Boyalı olmayan alana oranı diyor. Boyalı olmayanlar kaç tane? Yani beyaz olanlar bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. O zaman boyalı olmayanlar da altı tane. Boyalı olanlar da üç tane. Boyalı olanın boyalı olmayana oranı üç bölü altıdır. Boyalı alanın tüm alanı oranı deseydim bu sefer işler değişiyor. Şöyle olacaktı. Bakın, boyalı alan yine aslında aynı şey. Boyalı alanımız bizim nedir? Yine her zamanki gibi üç. Onu yazardım. Bölü derdim. Tüm alan demiş. Tüm alan hangisi? Hepsi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Boyalı boyasız fark etmiyor. Hepsinden bahsediyorum. Çünkü tüm alan demiş. Yani hepsini alacağım. O da dokuz olacaktır. üç bölü dokuz olarak ne yapmış oldum? Boyalı alanın tüm alanı oranını buldum. Ha sonra bunları sadeleştirebiliriz. Bunu üç ile sadeleştiririm. üç, üç ile sadeleştirdim. bir geldi. altıyı üç ile sadeleştirdim. iki geldi. bir bölü iki gibi bir oran bulmuş olurum. Ya da üç bölü dokuz. Yine bunu üç ile sadeleştiririm. üçü üç ile sadeleştirdiğimde bir gelecek. dokuzu üç ile sadeleştirdiğimde de üç gelecektir. bir bölü üç gibi bir oran bulurum. Burada bu konuyu öğrenirken bizim için şu sadeleştirme ve genişletme, genişletme oldukça önemli. Bunları bilmeden bu konu üzerinde fazla uğraşamıyoruz. O yüzden sadeleştirme nedir, genişletme nedir? Bunları iyi bildiğinizi farz ederek devam edeceğim. Eğer bunları iyi bilmiyorsanız önce gidip bu sadeleştirme, genişletmeyi açıp videolardan çalışıp biraz öğrenip ondan sonra buraya gelmeniz daha faydalı olacaktır. Yani şuradaki üç ile nasıl sadeleştiriyoruz, iki ile nasıl sadeleştiriyoruz, işte genişletme nasıl oluyor, bir kesin paydasını nasıl genişletiyoruz falan filan, bunları sadeleştirme, genişletme mantıklarını bildiğinizi farz ediyorum. Bunları öğrendiğinizi düşünerek devam edeceğim.
Şimdi soruyla devam edelim. Öğrenci sayısının kırk iki olduğu bir sınıfta on sekiz erkek öğrenci vardır. Şimdi bak, erkek öğrenci sayısının on sekiz olduğunu söylemiş. Toplamda da bu sınıfta kırk iki öğrenci var. Yani kızların sayısıyla erkeklerin sayısını topluyorum. kırk iki tane öğrenci çıktı. Ve erkek öğrenci sayısını da on sekiz olarak vermiş. Aslında biz buradan kızları da buluruz. Ama devam edelim. Buna göre bu sınıftaki kız öğrenci sayısının erkek öğrenci sayısına oranı kaçtır? Bak, öğrenci sayısının kırk iki olduğu bir sınıf demiş. S-, sınıfı kimler oluşturur? Kızlar oluşturur. Bir de erkekler oluşturur, değil mi? Kızlarla erkeklerin toplamda kırk iki kişi olduğunu ben bu şekilde mantık yürüterek çıkarttım. Ve ne diyor sana? on sekiz tane de erkek öğrenci vardır diyor. Erkek öğrenci sayısı on sekiz ise e ben buradan o zaman kızları bulabilirim. Hangi sayıyla on sekizi toplarsan kırk iki yapar? Bunu bulmak için kırk ikiden on sekizi çıkartabiliriz. Bu sayede hangi sayıyla, yani kızların sayısı kaç olursa o sayı ile on sekizi topladığımda kırk iki gelecek. Yani sınıf mevcudu kırk iki olacak. Bunu bulmak için kırk ikiden on sekizi çıkartabilirim. kırk ikiden on sekiz çıkarsa dört, üç olur. Bu iki, on iki olur. on ikiden sekiz çıktı, dört kaldı. üçten bir çıktı, iki kaldı. Demek ki kız sayısı yirmi dörtmüş. Yani yirmi dört tane kız var. Bu sınıfta on sekiz tane de erkek var. Ben bu kız sayısıyla erkek sayısını topladığım zaman kırk iki sınıf mevcudu gelmiş oluyor. yirmi dört, on sekiz daha kırk iki kişilik bir sınıf ortaya çıktı. Soru ne istiyordu? Bu sınıftaki kız öğrenci sayısının erkek öğrenci sayısına oranı kaçtır? Kız öğrenci sayısının, yani yirmi dördün erkek öğrenci sayısına, yani on sekize oranı kaçtır? yirmi dört bölü on sekiz cevap olur. Ha, bunu sadeleştirebiliriz. iki ile sadeleştiririm. yirmi dördü iki ile sadeleştir. on iki bölü on sekizi iki ile sadeleştir. dokuz geldi. on iki ile dokuz, e, başka ortak böleni var mı? ikiye bölünmüyorlar artık. Çünkü on iki her ne kadar ikiye bölünse de dokuz ikiye bölünmeyecektir. iki olmaz. Bir sonraki sayımız kim? üç. üç ile deneyelim. O on ikiyi üçe sadeleştirmeye çalıştım. Yani on ikiyi üçe böldüm. dört geldi. dokuzu üçe sadeleştirmeye çalıştım. Yani dokuzu üçe böldüm. üç geldi. dört bölü üç olarak sadeleştirilmiş bir şekilde oranı bulduk. Yalnızca renkli ve kurşun kalemleri bulunduğu bir kalemlikteki kurşun kalemlerin sayısının tüm kalemlerin sayısına oranı yedi bölü on üçmüş. Bak, kurşun kalemlerin sayısının tüm kalemlerin sayısına oranı yedi bölü on üç. Yani bu şu demek. Bu, e, şeyde, bu kalemlikte yedi tane kurşun kalem var. Toplamda da kalemliğin içerisinde on üç tane kalem var. Ve bize ne demişti? Yalnızca renkli ve kurşun kalemlerden oluşan bir kalemlik bu. Yani bu kalemliğin içerisinde renkli kalemler var. Bir de kurşun kalemler var.
Toplamda da ne kadarmış? on üç tane kalem varmış. Çünkü kurşun kalemlerin sayısının tüm kalemlerin sayısına oranı yedi bölü on üçtür diyor. Yani on üç tane buradaki bizim toplam kalem sayımız olacaktır. yedi tane de kurşun kalem sayımız olacaktır. Yani ben şunu derim. Renkli ve kurşun kalemlerin toplamı aslında bu kalemliğin tamamı yapıyordu. E tamamı o zaman on üç ise demek ki renkli ve kurşun kalemlerin toplamı on üçtür. Yani bu kalemlikte on üç tane kalem var. Ve yedi tanesinin kurşun kalem olduğunu biliyorum buradaki hesaplardan. E o zaman yedi tanesi kurşunsa ben buradan renkliyi bulurum. Değil mi? Hangi sayıyla yediyi toplarsam sonuç on üç gelir? Bunu bulmak için on üçten yediyi çıkartabiliriz. on üçten yediyi çıkartırsan altı bulursun. Demek ki renkli kalem sayısı altıymış. altı tane renkli ile yedi tane kurşun kalem var bu kalemlikte. Toplamda on üç tane kalem bulunuyor. Bunların yedi tanesi kurşun kalem. Kurşun kalemlerin sayısının tüm kalemlerin sayısına oranı da yedi bölü on üç. A şıkkında ne istiyor? Renkli kalemlerin sayısının kurşun kalemlerin sayısına oranı kaçtır? Bak, renkli kalemlerin sayısının yani altının kurşun kalemlerin sayısına oranı yani altı bölü kurşun kalemlerden de yedi tane vardı. altı bölü yedi olarak buluruz. Şimdi şu soruyu bitirelim. Küçük bir şeyden daha bahsedeceğim. Renkli kalemlerin sayısının tüm kalemlerin sayısına oranı kaçtır? Bak, renkli kalemlerin sayısının yani altının tüm kalemlerin sayısına oranı kaçtır? Bütün kalemler kaç taneydi? on üç taneydi. Hep buralarda on üç olarak bulduk. Yani o zaman altı bölü on üçtür diyeceğim. Renkli kalemlerin sayısının tüm kalemlerin sayısına oranı altı bölü on üçtür. Bu da ikinci B şıkkının cevabı. Şundan bahsedeceğim. Eğer burada e, hani dedik ya kurşun kalemlerin bölü işte tüm kalemler dedik ve onun hemen yedi bölü on üç olduğunu bulduk. Bu tarz sorularda evet böyle yedi bölü on üç olduğunu, buradan da yedi tane kurşun olduğunu, on üç tane de toplam kalem olduğunu söyleyebiliriz ama şuna dikkat etmeniz lazım. Size verilen ifade sadeleştirilmiş olmalı. Yani yedi bölü on üç, bak bu en sade halinde zaten. Bunu daha da sen gidip sadeleştiremezsin. Ama şöyle olsaydı on dört bölü yirmi altı olsaydı sakın gidip de kurşun kalemler on dört taneymiş, toplamda da bu kalemlikte yirmi altı tane kalem varmış dememelisin. O zaman yanlış olur. Çünkü niye? Bunu önce sadeleştirmen gerekiyor. İyice küçültmen gerekiyor. iki ile sadeleştirsem on dördü ikiye böldüm yedi. yirmi altıyı ikiye böldüm on üç demen gerekiyor. Ondan sonra e, işlemlere devam etmen lazım. Çünkü en sade haliyle uğraşmak bizim için her zaman güvenilir olan yol. Bazen şıklarda da mesela altı bölü yedi yazmayacak belki de şıkta. on iki bölü on dört yazacak. Ee, şey, sen on iki bölü on dördü bulacaksın ama şıkta altı bölü yedi yazacak. Olabilir mi? Olabilir. Senin bu ihtimallerle uğraşmamak için ne yapman lazım? Her zaman için sadeleştirilmiş kesirlerle uğraşman lazım. Sadeleşmiş kesirlerle uğraşmak için ya onları sadeleştireceksin ya da dediğim gibi en son işlemi bulduktan sonra şıklara uyarlayabilmek için kendi bulduğun sonucu şıklara göre sadeleştireceksin. Benim genellikle yaptığım taktik şudur. Buradaki bulduğum kesir eğer sadeleşmemiş bir kesirse gider sadeleştiririm. Hiç uğraşmam. Yani bana eğer bunu şöyle verseydi, on dört bölü yirmi altı olarak verseydi ben uğraşmak istemezdim açıkçası. Bunu hemen sadeleştirir yedi bölü on üç olarak oranlardım. En sade şekilde uğraşmak bizim için daha iyi olacaktır. Şimdi iki bin yirmi dört bursluluk sınavında çıkmış bir soruyla bu konuyu tamamlayalım. Güzel bir soru. Bir torbadaki kırmızı bilyelerin sayısının yeşil bilyelerin sayısına oranı üç bölü dört ve yeşil bilyelerin sayısının mavi bilyelerin sayısına oranı da dört bölü yediymiş. Bu torbadaki kırmızı bilyelerin sayısının mavi ve yeşil bilyelerin toplam sayısına oranı aşağıdakilerden hangisidir? Bak, kırmızı bilyelerin sayısının yeşil bilyelerin sayısına oranı üç bölü dörtmüş diyor. Bak, kırmızı bilyelerin sayısı yeşil bilyelerin sayısına oranı demek kırmızı bölü yeşil demektir. Ve bunun ne olduğunu söylüyor? üç bölü dört olduğunu söylüyor. Bu zaten sadeleşmiş. üç bölü dört. Daha da bunu küçültemeyiz. E o zaman sorun yok. Hemen şunu diyorum. Eğer bu en sade halindeyse demek ki kırmızı bilyelerden bu torbada üç tane var. Yeşil bilyelerden de dört tane var. Bunu söyleyebilirim. Ya da bunların katları kadar var. Yani üç tane de kırmızı bilyeli olabilir. altı tane de olabilir. dokuz tane de olabilir. on iki tane de, on beş tane de üçün katlarından biri de olabilir. Şey için de aynısı geçerli. Yeşil bilyeler için de aynısı geçerli. dört olabilir yeşil bilye sayısı. sekiz olabilir. on iki tane yeşil bilye olabilir. on altı tane olabilir. yirmi tane olabilir. Sonsuza kadar gider. Tıpkı kırmızıda olduğu gibi. Ama ben ilk etapta bu torbada kırmızılardan üç tane, yeşillerden dört tane olduğunu söyleyebilirim. Şimdi ve bak ne diyordu burada? Yeşil bilyelerin sayısının mavi bilyelerin sayısına oranı. Yani yeşil bilyelerin sayısının mavi bilyelerin sayısına oranı demek yeşil bölü mavi demektir. Onun da dört bölü yedi olduğunu söylemiş. dört bölü yedi. Yeşil bilyelerini zaten ben dört olarak kabul etmiştim. Bu torbada dört tane yeşil bilye var, üç tane de kırmızı bilye var demiştim. Bak burada da benim dediğimi aslında kanıtlamış oldu. Yeşil bilyelerden burada da dört tane kabul etmiş bu arkadaş. O zaman sorun yok. Mavi bilyelerinde yedi tane olduğunu söylüyor. Hemen verileri yazıyorum. Demek ki bu torbada kırmızılardan üç tane var. Yeşil bilyelerden dört tane var. Mavi bilyelerden de yedi tane var. Sakın gidip de yeşil bilyelere dört tane burada, dört tane burada, sekiz taneymiş gibi düşünme. Öyle bir durum yok.
Mavi bilyelerden de yedi tane olduğunu bulduk. Ne istiyordu? Bu torbadaki kırmızı bilyelerin sayısının, yani üçün, mavi ve yeşil bilyelerin toplam sayısına, yani mavi artı yeşile. Ne yapar? Mavi bilyelerden yedi tane var. Yeşil bilyelerden kaç tane var? dört tane. Hemen yazdım. Toplamda on bir tane yapmış oldu. Yani mavi ve yeşil toplamda on bir tane bilyemiz var. Ne diyordu? Mavi ve yeşil bilyelerin toplam sayısına oranı diyordu. Kırmızı bilyelerin sayısının mavi ve yeşil bilyelerin toplam sayısına oranı üç bölü on birdir. Kırmızı bilyelerin sayısının mavi ve yeşil bilyelerin toplam sayısına oranı üç bölü on birdir. Nerede var? A seçeneğinde var. Sorunun cevabı A seçeneği olacaktır. Bu şekilde bu konuyu tamamladık. Bu soruyu da sizler çözerek yorumlar kısmına iletebilirsiniz. Bir sonraki eğitimlerde görüşmek üzere.